Kıymetli kardeşlerim, namaza durmak istediğimiz zaman zihnimizin, vücudumuzun hazır olması gerekir. Yani zihnimiz başka bir şeyle meşgul olmaması gerekir. Vakit var diyelim, yemek de hazır. İlk başta yemeği yiyip öyle zihnimizi toparlayarak namaza durmamız gerekir. Maalesef bazı kardeşlerimiz hele şu namazı sıkışık da olsam, şu namazı yemeğimin iştahı da olsa namazı kılayım da öyle rahat rahat yemek yerim diye düşünüyor. Halbuki insan zihnini boşaltıp veyahut da bütün zihniyle, bütün kalbiyle ne yapması lazım? Kendini namaza vermesi lazım. İzâ ukîmeti salâtu, yani namaz için kamet getirildiğinde ve arâder raculul halâe, bir kimse de helaya gitmek isterse, ihtiyacı oldu. Yani tuvaleti geldi. Ne yapsın? Felyebde bil halâi. İlk başta helaya gitsin. Helaya gittikten sonra güzel bir şekilde abdestini alır. Namazı o şekilde eda eder. Bu hadis-i şerifi bizlere Ahmed İbni Hanbel, İmam Malik, İmam Şafii, İbni Hibban, Tirmizi sahih derecesinde rivayet ediyor. Bu hadis-i şerif o kadar muazzam bir hadis-i şerif ki mesela tuvalet için, mesela yemek için de aynı şekilde yemek var. Burada tabii yemeğe oturduğumuz zaman da saatlerce değil, yemeğe yedikten sonra kalkıp hemen namazımızı kılmamız. Bir işimiz var, zihnimizi meşgul ediyor. Hemen küçük bir işse onu halledelim. Daha sonra namazımızı bütün kalbimizle, bütün vücudumuzla kılmaya gayret edelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.